Evet, işte bu şapşalların sonu buraya kadar. Hepsi burada ölecek bunların. Hepsi, hepsini köpek balıklarına yem edeceğiz.
Olamaz ya, duyuyor musunuz arkadaşlar? Köpek balıklarına yem olacakmışız. Hı, çok bekler onlar. Buradan kurtulacağız, merak etmeyin. Benim aklımda planlarım var.
Kerem komiser, planların her neyse çabuk yapmaya başlasan iyi olur. Yoksa köpek balıklarına yem olacağız.
Harbiden Kerem komiser, köpek balıkları bizim kokumuzu aldı bile. Gelip bizi yemek için bekliyorlar.
Sizi gidi ahmaklar. Buradan asla kaçamayacaksınız. Bizim hazine adamıza gelmek ne demekmiş göreceksiniz.
Aynen öyle. Bizim hazinemizi çalmaya çalıştınız. Biliyoruz.
Hayır abi ya, yemin ederim biz öyle bir şey yapmadık. Gerçekten.
Kapa çeneni. Sen çok konuşuyorsun. Çabuk suya atla. Yoksa, yoksa arkadaşlarını da öldürürüm.
Hayır ya, olamaz. Hepimiz öleceğiz. Hayır, ben sizin için kendimi köpek balıklarına yem ederim. Merak etmeyin, size bir şey olmayacak.
Saçmalama Kerem komiser. Anca beraber kanca beraber. Buraya beraber geldik. Beraber gideceğiz.
Aynen öyle Kerem komiser. Buraya beraber geldik, beraber ölürüz. Hayır, siz buradan kurtulacaksınız. Merak etmeyin, dediğim gibi bir planım var.
Hadi, hadi atla. Yoksa üçünüzü de kılıçlanmaya başlayacağız. Çabuk olun. Kızım, kılıçları hazırla.
Kılıç hazır patron. Zehirli bir kılıç. Eğer atlamazlarsa onları öldürürüm.
Tamamdır. Öldüreceksin onları. Üç, iki, bir.
Ben kendimi feda ediyorum arkadaşlar. Elveda. Hayır, olamaz. Kerem komiser, biz sensiz ne yaparız? Hayır dur, atlama.
Evet Kerem komiser, dur yapma.
Vakti geldi. Olamaz. Aa! Olamaz. Kerem komiser köpek balığına yem oldu.
Şimdi sıra bizde. Bizi öldürecekler fakir. Hazır mısın kardeşim?
Evet kardeşim, bizi öldürecekler. Sıra bizde. Ben seni çok seviyorum kardeşim. Buraya kadarmış. Bana itiraf etmek istediğin bir şeyler var mı?
Kardeşim, şu senin buzdolabındaki Dubai çikolatası vardı ya. Şu içi Antep fıstığı dolu olan harika çikolatan kaybolmuştu.
Evet evet, hatırlıyorum. Bir ton para vermiştim ben ona. Sonrasında kaybolmuştu.
İşte onu ben yemiştim. Üzgünüm.
Ulan zengin, ulan zengin, ben ona o kadar para vermiştim. Sen zaten zenginsin. Neyse, burada ölüyoruz. Artık bunları kafaya takmaya gerek yok. Ben de senin bir kere arabanı birisi çarpmıştı ya. Baya kötü çarpmıştı ama. Araban kullanılmaz hale gelmişti. Sonrasında sen onun kim olduğunu bulamamıştın.
Evet evet hatırlıyorum. Ulan ya şurada öleceğiz ama yine de o adam karşımda olsa ağzını burnunu kırardım yani.
Ya şey, zengin aslında o bendim. Yani arabanı tamir ettirecek param olmadığı için saklamıştım.
Ulan ulan o benim en sevdiğim arabamdı hayvan herif. Of ya neyse dövmeyeceğim seni. Ölüyoruz burada omuz omuza, yapacak bir şey yok.
Oh be, içimiz rahatladı valla. Eğer ölmeyecek olsak Bunları asla birbirimize söylemezdik. Çünkü birbirimizden nefret ederdik.
Evet evet, asla söylemezdik. Çünkü diğer türlü düşman olurduk.
Evet, söz verdiğimiz gibi sizi öldürmüyoruz. Hayırlı olsun bakalım.
He, neler diyorsun abi sen ya? Öyle şey mi olur? Öldürün bizi, öldürün. Ben böyle yaşayamam.
Evet ya, biz öleceğiz zannediyorduk. Ona göre hareket ettik yani. Ölmemiz lazım bizim. Allah Allah.
Ay kaptanım, bunlar kafayı yemiş. Deli bunlar. Öldür bizi diye yalvarıyorlar. Manyaklar ya.
Yok, o Kerem komiser denilen adam öldü. Ama sizde işimiz var. Sizinle birlikte hazine aramaya gideceğiz. Yürüyün. Siz bize lazımsınız. Hadi bakayım.
Of ya of zengin. Az önce söylediklerimin hepsi şakaydı biliyorsun değil mi canım kardeşim?
Hı hı, aynen aynen. Benimkiler de şakaydı. Şuradan bir inelim, göstereceğim ben sana şakayı. Bittin oğlum sen, bittin.
Hadi başlayın bakayım kazmaya. Aferin aferin. Sizinle hazine avına çıkacağız. Buralardan biz sorumluyuz. Hadi kazmaya devam edin.
Güzel, çok iyi kazıyorlar. Aferin, aferin size.
Evet evet, böyle kazmaya devam edin bakayım.
Oğlum bu ne ya? Amele gibi çalıştırıyorlar bizi. Neyse neyse. Of, yağmur da başladı. Dur, mağarayı bulduk. Şimdi kurtuluruz ya. Of ya of. İşte işte burası.
İşte hazinenin bulunduğu mağarayı buldular. Havada da yağmur başladı. Hemen girelim. Hadi yürüyün.
Yanlış bir hareket yaparlarsa indireceğim onları patron.
Evet evet, yanlış bir hareket yaparlarsa öldür gitsin. Lan kuru kafalı, sen burada nöbet tut. Biz aşağı iniyoruz. Hadi gel.
Olamaz ya, aşağısı çok korkunç gözüküyor. Ben çok korkarım karanlıktan.
Yapacak bir şey yok oğlum, inmemiz lazım. Hadi hadi hızlı.
Hızlı olun, yoksa sizi doğrarım. Hadi.
Olamaz ya, indikçe karanlıklaşıyor burası.
Evet ya, gerçekten çok korkunç. Gitmesek olmaz mı ya?
Oğlum yürüyün, benim canımı sıkmayın ha.
Olamaz, burası da ne böyle, çok korkunç. Ben yarasalardan çok korkarım ve burası çok karanlık. Anneciğim.
Olamaz ya, ben de çok korkarım. Gitmesek olur mu ya?
Yürüyün, yoksa kılıcımı yersiniz. Yürüyün dedim.
Vallahi yolda oyalanmayı bırakmazsanız ikinizi de öldüreceğim şimdi ha.
Fakir yürü kardeşim, buraya girmek zorundayız.
Nasıl bir oda burası böyle? İnanmıyorum. Bu odanın altında böyle bir yer mi varmış? Hiç fark etmemişiz.
Yürüyün yürüyün, açın yolu. İşte hazinem orada. Hazineme kavuştum. Çekilin yolumdan, yoksa öldürürüm sizi. Canım hazinem be. Sonunda canım hazineme kavuştum. İşte gözlerimin önünde duruyor. Yıllardır denizlerde bu hazineyi arıyorduk. Sonunda bulduk. İşte bu.
Evet, işte sonunda karşımızda. Hazine burada.
Olamaz ya, hazineyi buldu. Artık bize ihtiyacı yok. Öldürecek bizi kesin.
Evet evet, buraya kadarmış. Muhtemelen burada öleceğiz. Bizi buradan sonra yaşatmazlar.
Bu hazine çok değerli ve işte önümüzde, onu alıp çıkartacağız. Sonra sizi öldüreceğim. Çünkü çok fazla altın var. Tek başımıza taşıyamayız bunu. Değil mi canım sevgilim?
Evet evet, ama bunu sen de çıkartmayacaksın.
Ne? Nasıl yani? Aa! Neden yaptın bunu? Neden?
Çünkü o hazinenin hepsi benim olacak. Senin değil.
Hayır, olamaz. Sırtımdan bıçaklandım.
Olamaz ya, ne oluyor burada böyle? Korsan kadın korsan adamı kılıçladı.
Evet ya, sattı resmen adamı. Ne oluyor burada böyle ya? Ne oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum.
Demek beni hiç sevmedin he? Her şey bu altını bulmak içindi. Bulunca da beni arkamdan kılıçladın.
Aynen öyle. Her şey altın içinde. Seni hiç sevmedim. Senden hep nefret ettim. Şimdi de senin işini bitirdim işte.
Vay be, öyle olsun. Ben seni çok sevmiştim. Sana neler neler yaptım. Sense beni sırtımdan vurdun. Aa, buraya kadarmış. Eyvallah.
İşte bu kadar. Onun işi bitti. Şimdi sizi de öldürmemi istemiyorsanız çabuk altınları alın ve karaya çıkartın.
Allah fakir, ben ölmek istemiyorum. Abi bunu alıp taşıyalım bari karaya. Oradan kurtuluruz.
Evet evet, belki bu kadın biraz daha insaflıdır. Bizi gider şehrimize bırakır. Sonuçta kötü korsan öldü artık, değil mi yani?
Hı hı, çok beklersiniz. Yukarıda ikinizin de kellesini alacağım. Göreceksiniz.
Yani umarım bırakır. Bizi öldürebilir. Bu kadın da manyak abi.
Of ya of, nasıl kurtulacağız buradan biz? Arkadaşlar buradan kurtulmamız için sizin desteğinize ihtiyacımız var. Kanala abone olup videoya like atarak bize destek olun hemen. Her abonelik ve like bizim buradan kurtulmamız için daha büyük bir şans olacak. Hadi arkadaşlar abone olup like atın ve bizi buradan kurtarın.
Evet arkadaşlar ya, siz destek olmazsanız eğer bu manyak çılgın deli kadın bizi öldürecek burada. Kafayı yemiş baksanıza, sevgilisini bile öldürdü.
Lak lak yapmayı bırakın ve şu altını çıkartın. Yoksa ölürsünüz.
Tamam ya tamam, deli kadın bekle bir ya, çıkartacağız. Of ya. İşte bu kadar, sinsi sinsi işini bitireceğim senin. Al sana.
Aa, nasıl olur bu? Sen ölmüştün.
Hayır, ben ölmedim. Köpek balığını eğitmeyi bilirim ben. Köpek balığını eğittim ve beni yer altından buraya getirdi. Yani denizin içinden.
Vay canına Kerem komiser, helal olsun be. Hayatımızı kurtardın. Gerçekten harika bir planmış. Ben Kerem komiser öldü zannetmiştim. Planı suya battı sanmıştım.
Plan suya batmamış. Plan zaten suyun içindeymiş. Batması gerekiyormuş. Vay be, helal olsun Kerem komiser. İnanmıyorum sana.
Eee oğlum ben size bana...
Güvenin, benim bir planım var dedim. İşte gördünüz. Korsanları akladık. Tabii ki karadaki korsanları da akladım. Köpek balığı onları yedi. Vay be, helal olsun Kerem komiser, adamsın sen. Şimdi tekneye atlayıp şehrimize doğru yola çıkabiliriz.
Evet evet, mis gibi bir teknemiz var artık, kocaman.
Aynen öyle. Artık kocaman harika bir teknemiz var. Bu korsanların teknesi. Onunla şehrimize gidebiliriz. Ve ayrıca büyük bir hazinemiz var. Çok zenginiz. Vay be, doğru. Harika. Büyük bir hazinemiz var. Hazineyle birlikte şehre gideceğiz.
Ve bundan sonra çok zengin olacağız. Senin yediğin Belçika çikolatasını sana geri alabilirim. Ve ayrıca arabamı da yaptırabilirsin.
Aynen öyle. İşte bu be. İşte bu.
Hayır, olamaz. Biz zengin olacaktık. Ne yaptık biz? Ne yaptık? Hayır!
İşte bu be Kerem komiser. Sayende hayatımız kurtuldu. İşte bu. Adamsın sen be. Adamsın. Huzurlu huzurlu şehrimize gidebiliriz artık. Gün batmadan şehrimizde oluruz. İşte bu. Gün batmak üzere. Hadi gidelim şehrimize. Ailemiz bizi bekliyor.